Yurt içi ve yurt dışı başarılarına Düzce'de kendi firmasını kurarak devam eden ve inşaat alanında faaliyet gösteren bir firmaya konuk oluyoruz. Firma sahibi Yaşar Bülbül'ü tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Değerli izleyenlerimiz, İş ve Başarı programımızda sektörün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Şimdi de yanımızda tesisten gara inşaat projelerine dair merak ettiğiniz tüm soruların cevabını verecek firma sahibimiz Yaşar Bey bulunuyor. Şimdi kendisini Düzce'de görmüş ve tanımış olduk. Siz değerli izleyicilerimize de aktaralım istiyorum. Yaşar Bey, öncelikle merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Sizleri kısaca bir tanıyalım Yaşar Bey.
İsmim e, Yaşar Bülbül, e, inşaat teknikeriyim. Uzun yıllardır İstanbul'da mimarlık firmalarında çalıştım. E, yurt dışında yaklaşık on iki senedir inşaat firmalarında çalıştım.
Çok güzel. Daha sonra
Yak, iki, yaklaşık iki yıldır da Türkiye'de Türkiye'ye dönüş yaptım. Burada kendime bir firma kurdum. Ortağım Erdem Bülbül'le, inşaat mühendisi kendisi de.
güzel. Bünyenizde şimdi kaç tane mühendis var? Kendinizle birlikte.
Şu an bir tane mühendis var. Oğlum da inşaat elektrik teknikeri, bizle beraber.
Hı hı. Birlikte çalışıyorsunuz.
Evet.
iki bin on sekizde kuruldu.
Evet.
Ama şimdi izleyenlerimiz de merak edecekler. Proje kapsamında dediğimiz yaptığımız hizmetler tam olarak nedir?
Bizim yaptığımız işler e, mimarlık hizmetleri yapıyoruz. E, inşaat, anahtar teslimi inşaatlar yapıyoruz. E, tadilat işleri, e, yani inşaatla ilgili her türlü işi, e, büyük işler e, evet e, yapıyoruz.
Ve büyük işler de yapıyorsunuz aslında.
E,
Hı hı. İki yılda güzel işler yaptınız.
evet, evet.
Farklı bir bünyeden çıkıp da kendi oluşumunuzu tamamlamak olarak diyebiliriz buna.
Evet, yani e, iki senede e, beklediğimizin üzerinde aslında yeni bir firma olmamıza rağmen geçmişimizde iyi e, firmalarda çalıştık ama iki senedir de kendimiz iyi bir, kendimize göre iyi bir işler bitirdiğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Sevdiğimiz işte olduğu için kısa zamanda, kısa sürede aldığımız işlerimizi, projemizi bitirmeyi hedefliyoruz ve bu insanların gözünde bizi bir tık öne atıyor.
Projeleri. Evet. Doğru. Doğru. Aslında sizlerde referanslık durumlar da var. Böyle bir sonuç alınınca bir müşteri on müşteriyi de akabinde getiriyor diyebiliriz.
Evet, evet, devamı bu şekilde aynen dediğiniz gibi oluyor.
Peki ilerleyiş kişiler geldi, sizlerle bağlantıya geçti. Projenin durumuna göre değişiyor mu? Onları nasıl bir yönlendirme yapıyorsunuz?
Şu anda e, ilerleyiş, e, proje bize geldikten sonra projeyi inceliyoruz mühendis arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Ona göre bir e, çözüm
Odaklı.
odaklı, evet, e, bitirmeye çalışıyoruz. E, o ilerleyiş, şimdi proje bize geldiğinde projenin e, durumuna göre, yani büyüklük küçüklük değil, biz alıyoruz projeyi, ona göre bir planlama yapıyoruz.
Hı hı.
Planlamaya göre işte iki ayda biter, üç ayda biter, böyle bir e, süre veriyoruz.
Kendilerine süre veriyorsunuz, diyoruz.
Evet, en çok dikkat ettiğimiz konu e, zamanında bitirebilmek, daha büyük işlerle anılmak ve firmamızı uzun yıllar bu ülkeye e, hizmet etmek.
İnşallah. İnşallah. Peki kişiler sizlere nereden ve nasıl ulaşabilirler?
Bize e, Instagram'dan, Facebook'tan ve internet sitemizden ulaşabilirler.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet değerli izleyicilerimiz, bizler sektörel turumuza hız kesmeden devam ediyor olacağız.